Biz Aleviler neden din eğitimine karşıyız? Çünkü kendi öğretimizi, kendi inancımızı yaşayamıyoruz. Cumhuriyet itibariyle tek dil, tek din, tek inanç meselesi, tek millet meselesi aslında Türkiye coğrafyasında ya da işte bu coğrafyada yaşayan diğer halkların hepsini ötekileştiren bir süreç başlattı. Bunun hatta genel olarak katliamlarla geçen bir süreci de yaşamış olduk. İşte Alevilerin önce Koçgiri ile sonra Dersim'le, Dersim, Çorum, Maraş, Sivas ve birçok katliamla sayıldığında 60 küsürü bulan. Ama hani yaşam değişiyor, modernize bir yaşam ve insanlar asimilasyonda reddeden bir yerde olmaya başladı. Doğal olarak ben bu ülkenin kendi topraklarının evladı <laughs> olarak kendi dilimle, kendi inancımla yaşamak istiyorum. Varlığımın hakikatinin kabul edilmesini istiyorum aslında. Çünkü dil, inanç insanın varlık sebeplerinden biri. Laik eğitim, ana dilde eğitim gibi bir sürü talepler var. Ve haklı bulunan talepler ama ne yazık ki iktidar ya da Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir zaman bu talepler karşılanmadı. Karşılanacak gibi de değil zaten. İşte ilk önce ne yaptılar? Din kitaplarının içerisinde Alevilik adı altında, Aleviliği de anlatan adı altında bir cenaze erkanını sadece belki dillendirebilen, öğretimin hiçbirinin içinde olmadığı bir kitap yayınladılar. İlk adımları güya buydu. Daha sonra Cemevi Cami projesini öne attılar. Hani yine Alevileri Müslümanlaştırmak ya da Sünni İslam'ın içerisine katmaktı. En son bizleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağladılar ki hani bu aslında bir inanca hakarettir. Çünkü biz turist gezilecek, yani bizim inanç merkezlerimizin turizme açıltırılması yine bir asimilasyon politikası, sıradanlaştırılması, müzeleştirilmesi gibi de değerlendirilir. Milli Eğitim'de örneğin Ensar Vakfı ile daha evvel protokol yapıldı. İşte okuldan okula başlama süresini geriye çekip işte çocuklara Kur'an kursu protokolleri yapıldı ve bunlar hep süresizleştirildi. Bu aslında asimilasyonun bir diğer adını da eğitimle yapma meselesi. Ama eğitimin mesela insanın yasal hakkı olduğunu hepimiz biliyoruz ve bunun içerisinde inanç meselesinde olmaması ve yasak olduğunu, anayasaya göre bile yasak olduğunu biliyoruz. Ama tabii hak hukuk bilmeyen bir iktidarla tarafından yönetiliyoruz. Evet, gençlerimiz asimile de oluyor. Daha çok dine bağlı, kendi öğretisini bilmeyen, kendi dilini bilmeyen, kendi inancını bilmeyen bir gençlik yaratılmaya çalışılıyor. Bunu yine geçmişe dönüp bakarsak şöyle bir sözü vardı partili Cumhurbaşkanı Başkan'ın. Kindar ve dindar bir nesil istiyorum. İşten sonraki süreci bir hepimiz biliyoruz. Orta Doğu'ya, coğrafyaya bir İslami gelenek getirmeye çaba harcadı. Aslında AKP'de onun bir devamı gibi. Daha çok savaş, daha çok sefalet, yoksulluk. Yani bugün mesela bir haber çıktı. Urfa'da bir çocuk, 12 yaşında bir çocuk kendini asmış. Ve ailenin zorla cemaate göndermesi nedeniyle asıyor. İşte aslında burada çıkan sonuç yarattıkları toplumun cemaatler tarafından ne kadar çocukları yok sayan, işte başka intiharlar da olmuştu yine ya da cemaatlerin içerisinde öldürülmeler olmuştu çocukların vesaire. Bunu reddeden, çünkü yeni yüzyılın çocukları bu kadar kötülüğü barındıramıyorlar içinde. Şu an biz kötülük dünyasının içerisindeysek ve çocuklar bunu kabul etmiyor. Anlamak istiyor, öğrenmek istiyor, dünyayı tanımak istiyor, gerçeği de bilmek istiyor bir yandan. Doğal olarak da yaratmak istediği şekil ne yazık ki burada tutmuyor her seferinde. Seçim sonrası ilk icraatları bu oldu. İşte müezzin, imam vesaire adı altında çocuklara okullara gönderildiler ve işte rehber öğretmen yok sayılıyordu. Onun yerine işte manevi danışman adı altında. Aslında kendilerine bir tarih yaratmaya çalışıyorlar. Onların cephesinden bakarsak kendi istedikleri tarihi de bu şekilde yaratacaklar. Biraz toplumun, ülkenin bir ayağa kalkması gerekiyor. Bu mesele bir tek kadınların meselesi değil. Bu bütün herkesin, erkeklerin de meselesi. Şeye baktığımızda çok yaklaşık 5-10 yıldır kadınlar hep sokakta, hep mücadelenin içerisinde ve hep direniş içerisinde. Ama bu cinsiyet ayrımı değil aslında ama erkeklerin hiçbir yerde olmaması, bu direnişin içerisinde olmaması burada başka bir alan da yaratıyor. Yani iktidar tarafından kendini daha güvenli bir alan yaratıyor. Çünkü bir tek kadınlar var ortada ve zaten öldürülsek de, yok edilsek de cezasızlıkla sonuçlandırılan erkekliğin gizli sözleşmesi diyoruz biz buna bazen.
bir sonuç yaratıyor. O yüzden bu mesele sadece biz kadınların sorunu değil, toplumsal ahlakın çürümüşlüğüne karşı gelmenin bir nedeni olmalı. Ve çocuğun psikolojisini düşünmeli, bu kadar erken yaşta dini inançla yetiştirilmesi, geleceğine ne kadar pedagoglar, psikiyatristlerin bunlara tepki göstermeleri gerekiyor.